E, Şube Başkanlığı yapan e, Fatma abla. Ne söylemek istersin bugün Maraş'ı? Her sene Sivas'ı, Maraş, Çorum neredeyse her günümüze bir katliam düşmüş.
Şimdi ablacığım, Alevilerin Alevi demenin suç olduğu bir ülkede yaşıyoruz. Demokrasinin olmadığı, faşizmin boyutlarını yaşıyoruz. Bu yetmemiş kırk yedi yıl önce yetmiş sekizde ve askeri darbenin altyapısı olarak Maraş'ta on iki yaşındaki Ali'mizden tutun yetmiş üç yaşındaki teyzemizin gözlerini oyarak, hamile kadınların karnını yararak Maraş katliamı gerçekleşti biliyorsunuz. Bu aslında bir Alevi katliamıdır. Çorum katliamı, Maraş katliamı, Sivas katliamı demek bile biz bile kendimizi asimile ediyoruz. Buradaki Maraş Alevi katliamıdır, Çorum'daki Alevi katliamıdır, Sivas'taki, Muğla Ortaca'daki, yani hangisini sayalım ki? Derimizi yüzdüler olmadı, asimile ettiler olmadı. Ne yapacaklarını şaşırdılar. seksen sonrası köylerimize cami yapmaya başladılar. Bu da yetmedi. Şimdi uyduruktan bir tane daire kurdular ve biz bu daireyi asla ve asla tanımıyoruz. Onların da Alevisi olmayacağız. Asla devletin Alevisi olmayacağız.
Teşekkürler.